Neden ergenler evde aslan kesiliyorlar ama okulda arkadaşlarla son derece sakin oluyorlar, sessiz oluyorlar, bazen de hakları bile savunmuyorlar? Ergenler, yani onlar köprüde yürüyorlar. Artık çocuk değil ama yetişkin de değil. Daha özgüveni tam oturmadı. El alem ne der? Acaba beni kabul ederler mi? Arkadaşlar beni sever mi, sevmez mi? Bütün bu soru işareti içinde barındırıyor. Bütün bu problemlerle baş edebilmek için örnek bir ebeveyn olmamız lazım. Eğer annede el alem ne der böyle bir kaygı varsa, eğer anne herkesin tarafında kabul görmek istiyorsa, herkesin tarafından, özellikle arkadaş ve akraba tarafından kabul görmek istiyorsa, mutlaka bu kaygı, kabul kaygısı çocuğa da geçiyor. Eğer biz bunu halledersek, çocuklar bunu çok çabuk hallederler.